Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren Celta Vigo ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Villarreal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Celta Vigo, deplasman ekibi Villarreal'i ağırlıyor. Ev sahibi Celta Vigo oldukça kötü bir sezon geçiriyor ve ateş hattında bulunuyor. Zaten kadroları da oldukça yaşlı ve limitli. Deplasman ekibi Villarreal ise ikinci devrede toparlanmış olsa da Avrupa Ligleri bandının altı puan gerisinde ve puan kaybına tahammülü yok. Ki ekip de galibiyet için sahada olacak bu mücadelede bana kalırsa ve ben temponun düşeceğini zannetmiyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.